Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere ben yardımcı olacağım. Şimdi etle ilgili önce benim eşimin de ve genelde Türk hanımlarının yaptığı en büyük hata gidip kasaptan eti alıp aldığı gibi dipfrize atmak. Bu en büyük yanlış. Et dipfrize atılmaz. Çok uzun yıllarca saklanacaksa anca öyle. Et bir ay dolapta ama dipfrize değil, buzdolabında çok rahat durur ki bunun adını zaten dinlendirilmiş et denir. Çıkartırsınız, 3 saat dışarıda bekletirsiniz, oda sıcaklığına gelir ve işleme başlarsınız. Şimdi hanımlar, <clears throat> sevgili takipçilerimiz, beyler de takip, ben de çok takip ederim. Size ufak bir tüyo etle ilgili. Et tavaya konduğunda tavaya yağ konmaz. Tabii konmaz dediğim bu tarz antrikot olur, biftek olur, bonfile olur. Bu tarz büyük etlerde et tavaya konduğunda tavaya değil, direkt etin üstüne konur. Çünkü yağ tavada yanar. Yağ tavada yanacağı için bunları biz öncesinden etimizin üstüne ilavesini yaparız. Mümkünse bir saat 15-20 dakikada olsa olur. Bekletiriz. Etlerimiz bunların tadını da alır. Ardından ziyafete başlarız. Karabiberlerimizi de ilavesini yaparız. Ben biraz çok attım sanırım bu sefer, ayarlayamadım.
Evet.
Hemen yayalım onu Ecrin'cim.
Tamam babacığım, yayalım güzelce. Her tarafına gelecek şekilde ama.
Bugün sen, ben, anne yine bir ziyafet çekeceğiz.
Etimizin üstüne
Tabii aynı işlemi etin diğer tarafı içinde uyguluyoruz.
bizim yaptıklarımızı yaparsanız aynısı gibi tadı güzel olur.
Tabii tabii. Tarifleri birebir uygularsanız inanın siz de ciddi anlamda güzel sonuçlar alırsınız.
Bir de üstüne çok atmıyoruz.
Bu arada Ecrin'cim, yağımız zaten etin diğer tarafına geçmiş.
Efendim. Evet.
O yüzden biraz daha az atıyorum bu tarafa. Sen yayarsan sevinirim.
Yayayım. Canım babam benim.
Hepsine yay. Çok uğraşmana gerek yok.
Olsun, ben şöyle şuralarına yayayım, şöyle yanlarına.
Yağı yaydım mı bu iş tamamdır.
Ama güzelce yaymamız lazım.
Hemen Ecrin. Hemen Ecrin.
Şu büyük olanı yiyeyim. O kadar büyük ki bunu sen ye.
Tamam Ecrin, devam et.
Şu küçük olanlardan ben sizinkisinden alırım.
Yay Ecrin'im, yay.
Tamam.
Bir izin ver bana hemen. Tamam.
Tamam. Bunu da yiyeyim mi babacığım?
Ne o? Yok, tuzu orantılı atarız.
Tuzu.
Bekle hemen.
Haklısın. Her tarafına gelecek şekilde.
Çok atmaya gerek yok bu arada.
Evet. Bak bunu etrafına gelecek kadar döküyoruz. Değil mi babacığım?
Bu kadar. Bak bu sefer gayet orantılı oldu.
Yayayım mı baba?
Hayır olmuş.
Evet babacığım.
Et bir nevi marine işlemimiz tamamdır.
Evet.
Etimizi 1 saat beklettikten sonra 10 dakikadır ısıttığım tavamıza alıyoruz. Burada da pişti mi pişmedi mi diye sürekli altını çevirip çevirmek gibi durumumuz yok. Atıyoruz. 4 ya da 5 dakika bir tarafını pişiriyoruz. Ardından diğer tarafını çevirip mühürleme işlemi yapıyoruz. 3 dakika, yaklaşık 3 dakikada etimizin bir tarafı mühürlendi. Hemen içindeki faydalı suyu kaçırmadan diğer tarafını mühürlüyoruz. Bir 3 dakikada diğer tarafını mühürledikten sonra hemen düdüklümüzün en alt kısmına atıyoruz. Elimizdeki tüm etlere aynı durumu yapıyoruz. Sesin güzelliğine bakar mısınız? Mühürlediğimiz etleri düdüklümüze koyduk. Hemen sırasıyla sarımsak, 4 diş sarımsak keserek içine atıyoruz. Yaklaşık 10, 11, 12 tane arpacık soğan. 2 yemek kaşığı salça. Biz bunu biraz suyunu galiba bu sefer fazla attık. Bir şey olmaz. Daha iyi olur. 3 adet rendelenmiş orta boy domates. Tamamıyla keyfinize kalmış ama kekik, karabiber olmazsa olmazları, pul biber. Siz de keyfinize göre, daha damak tadınıza göre baharatları koyun. Ama baharatsız sakın yapmayın. Koyduk. Kapatıyoruz. Düdüklümüze koyduk. Kaynayana kadar yüksek ateş. Kaynamaya başladığında kısık ateşte 20 dakika. Bundan sonra sizde.